Sen ve ben, seven ve sevilen, aşkla çarpan bir çift yürek. Yollarımız, kalplerimiz, düşlerimiz, sözümüz bir. Sonsuza kadar sen benimsin, ben de senin. Bazen dayanmaktır sevmek, hayat nereden vurursa vursun ayakta durabilmek. Bazen yaşamaktır sevmek, soluksuz ciğer gibi sevgisiz kalbin duracağını bilmek. Bazen ağırdır sevmek, sevdiğine layık olabilmek. Ve bazen hayattır sevmek, birini çok uzaktayken bile yüreğinde taşıyabilmek. En güzel yolumsun sen benim, yürüdükçe nefes aldığım, nefes aldıkça huzur bulduğum. Sevgi sensin, özlem sensin, hayat sensin, hasret sensin, sevda sensin. Benim her şeyim sensin, bir tek sen. Ben yazayım, sen oku, baş ağrısı değil, kalp ağrısı ol bana. Şöyle tatlı tatlı sızla, sol yanımda. Önce duam, sonra dünyam oldun, ömrüm. Bir seni ömür bildim ömrüme, gerisi yalan gözümde. Ben aşkı yalnız sana yakıştığı için çok severim. Benim bir tek dünyam var, o da sensin biriciğim. Yüreğimin sevdası, seni çok seviyorum.